Selamlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Tekrar yeni ve güncel bir açılımdan sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda arkadaşlar, aklındaki kişi seninle ilgili hangi kararları aldı diyeceğiz. Bakalım bugüne dair hangi e, tablolar karşımıza çıkacak. İnşallah farkındalık dolu, inşallah size etki eden bir açılım olur arkadaşlar. Niyetlerim bu yönde. Sizler de lütfen niyetlerinizi alın ve hep birlikte açılıma başlayalım. Öncelikle burçlara bir bakalım diyorum. Bakalım bugün hangi burçlar bizimle birlikte. Öncelikle bunlara bir bakalım. Sonrasında kişinin ruh haline bakacağım ve sonra da hangi kararları almış bunları da söyleyeceğim. Evet, ilk olarak terazi burcumuz çıktı. Boğa burcu, Aslan, yine teraziyi verdi. Aslan burcu, Kova burcu, Oğlak ve Yay burçlarını verdi arkadaşlar. Bugünkü burçlarımız da bunlar. Şimdi genel bir ruh haline bakalım. Şu anda kişi kendini nasıl hissediyor? Gündeminde hangi konular var? Bunlara bakalım. Evet, haydi bakalım. Sizler de niyetlerinizi alın arkadaşlar. İnşallah en doğru bilgileri, en net bilgileri alalım. İyi ya da kötü duymamız gereken ne varsa hepsini duyalım arkadaşlar. Evet, bir bakalım. Evet, şöyle bir baktığımızda arkadaşlar, aklınızdaki insan şu anda e, anını, yani gününü çok iyi değerlendirme niyetinde. Yani geçmişe takılı kalmadan, geleceğin kaygılarını çok fazla gütmeden tamamıyla ana odaklanmak ve anı en iyi şekilde yaşamak istiyor. Ve bunu yaparken de kendini değişimlere açmak istiyor arkadaşlar. Bunlar yeni deneyimler olabilir. Yeni yaşanmışlıklar olabilir. Yeni insanlar olabilir. Yani ne olursa olsun bu kişi kendini anla ilgili her türlü duruma açmış gibi gözüküyor. Artık değişebilirim, artık anı yaşayabilirim şeklinde düşünüyor. Yani geçmişe çok takılı kalan biri ise, çok nostaljik biri ise ya da sürekli gelecek kaygısı, gelecekte ne yapacağım, ne edeceğim diye düşünen biri ise şu anda sadece ana odaklanmış ve andan keyif almaya çalışan bir durumu var gibi gözüküyor.
Ve bunun dışında da şu anda çok yoğun bir sabır enerjisi de mevcut. Belki etrafındaki insanlara diş sıkıyor. Belki şartlara aynı şekilde sabır gösteriyor ama öyle bir noktaya gelmiş ki o kadar fazla kendimi baskılıyorum ki hani bir yerden de patladım, patlayacağım. Neredeyse o aşamaya geldim. Kendimi çok zor tutuyorum, baskılıyorum, sabrediyorum ama bazı şeylere dayanması benim için çok zor dediği bir durumu söz konusu. Demek ki sabrını zorlayan bir takım durumlar olmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bunun dışında aklınızdaki kişi şu anda bir takım tecrübelere açık gibi gözüküyor. Zaten başta da söylemiştim. Bu kişi anı yaşamak, değişik deneyimler, değişik tecrübeler yaşama niyetinde ve aynı kartı burada da aslında verdi. Benzer kartı burada verdi. Dolayısıyla bu anlamda e, geçmişte yaşadığı deneyimlerle ilgili de negatif tutumlar içinde olmadığı gibi e, bundan sonrası için de yeni deneyimlere ve tecrübelere açığım. Çünkü benim zaten bir tarafım macera seviyor, aksiyon seviyor. O yüzden de her türlü tecrübeye açığım diyor. Yeni bir iş denemek olabilir. Farklı bir eğitim alanında eğitim almak olabilir. Hiç gidip görmediği, bugüne kadar cesaret edemediği bir yeri görmek olabilir. Ya da sizinle ilgili durumlarda e, yeni şeyler keşfetmek ve tecrübe etmek niyeti içinde olabilir arkadaşlar. Evet, zaman zaman e, sessizlik enerjisine bürünüyor olabilir. Hatta şu anda da aklınızdaki kişi çok fazla konuşmuyor, kendini çok fazla ifade etmiyor olabilir ama dediğim gibi kendi içinde düşünceleri inanılmaz derecede fazla ve artık bir şeyleri hayata geçirmeliyim. Ben de değişik deneyimler yaşamalıyım. Çünkü kendimi engelledim, kontrol ettim, e, sınırlar çizdim ama bu benim yeni e, durumlara, yeni güzelliklere kucak açmamı engelledi. Bu amaçla da kendimi değiştirmeliyim dediği bir durumu var. Ve bunun dışında arkadaşlar değişim kartından sonra bir de dönüşüm kartını verdi. Bunu ahlaki konularla ilgili verdi. Ee, yani burada söylenen bir yalan olabilir. Bununla ilgili bir değişim ve dönüşüm. Burada ahlaka uygun olmayan e, bir durum içine girdiyse kişi bu konularda kendisini sorgulamak ve yine değişim ve dönüşümü gerçekleştirmeliyim dediği bir durumu var gibi. Ve özellikle de cesaret anlamında bu kişinin kendi sınırlarını aşma çizgisi içinde olduğunu söyleyebilirim. Çok daha cesur enerjilerle hareket edeceğim. Bu benim çiçeklenmemi, yani iyiye doğru gitmemi sağlayacak. O yüzden de benim amacım şu anda e, hayatıma güzellikleri çekebilmek adına tam bir cesaretle ilerlemek diyor arkadaşlar. Evet, kişinin enerjileri bu yöndeydi. Peki sizinle ilgili hangi kararları almış, bir de buna bakalım. Evet, bugün beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan. Söyle bakalım şu anda bu arkadaşımla ilgili hangi kararları aldın? Çok net bir soru soruyoruz ve net cevaplar bekliyoruz. Hangi kararları aldın?
Kupa onlusu, değnek üçlüsü, asılan adam, kılıç dörtlüsü, kupa altılısı, tılsım dörtlüsü. Şimdi bir buluşma planınız vardıysa arkadaşlar kişi bunu askıya alabilir, erteleyebilir. Bakın böyle bir durum söz konusu gibi gözüküyor. Ee, aslında burada aşıklar kartını ve kupa altılısı kartını verdi. Yani büyük ihtimalle sizin bu insanla aranızda ruhsal bir bağlantı söz konusu. Ee, yani aşktan yana seçimini yapmayı da çok istiyor. Çünkü aramızda arkadaşlık ve dostluk temeline de dayanan e, bir e, diyalog var. Bu yüzden de ben seçimimi ondan yana kullanmak istiyorum. Evet, bu kararı aldım. E, anılar, yaşanmışlıklar bunlar benim için çok önemli ve hiçbir şekilde bunlardan e, kopamıyorum dediği bir durumu söz konusu. Yalnız şurada şöyle bir durum var. E, sizin birbirinize yaptığınız düşmanlıklar olabilir arkadaşlar. Özellikle kişinin e, özgürlük alanlarıyla alakalı, hayata dair yaşamsal dinamikleriyle ilgili ters düştüğünüz, birbirinize düşmanca tavırlar içine girdiğiniz durumlarınız meydana gelmiş olabilir. Bakın bunu söylüyor olabilir. Bu yüzden de bu benim evlilik gibi, ciddi ilişki gibi e, uzun e, yol e, gerektiren durumlarla ilgili tekrardan düşünmemi sağladı. Bir kez daha bir şeyleri gözden geçirmek istiyorum diyor. Tabii ki bu düşmanlık e, üçüncü kişilerin devreye girmesiyle ilgili de olabilir. Üçüncü bir kişinin devreye girmesi, kıskançlık, ara bozan insanlar, laf getirip götüren kişiler ve tabii ki birbirinize söylediğiniz kötü sözler de olabilir. Kendi durumunuza göre alın ama bunların bir şekilde ilişkinin dinamiğini negatif yönde etkilediğini ve bundan dolayı da e, evlenmek, e, ciddi bir ilişki kurmak, işte belki bir kısmınız için çocuk sahibi olmakla ilgili kişinin uzun vadeye yaydığı bir durum söz konusu arkadaşlar. Yani şu anda bir şeyleri aceleye getirmek istemiyor. Tam olarak bu olayların nereye gideceğini e, anlamaya çalışan bir insan söz konusu. Eğer uzun süredir bir iletişiminiz yoksa şu anda iletişime geçmeyi çok fazla istiyor. Özellikle sizin duygusal tavırlarınız ve gerçekten de onu her daim her koşulda destekleyen tavırlarınıza ihtiyacı olduğunu söylüyor. E, bu konuşma esnasında e, size kendi hayatıyla ilgili bir takım detaylar verebilir. Alacağı kararlarla ilgili fikir danışabilir. Böyle bir karar da almış. E, yani ilişki uzun vadeye yaymak ve buna ek olarak da e, bazı konularda fikrinizi almak. Çünkü e, güvendiğim bir insan diyor. Gerek duygularına gerek sezgilerine güvendiğim bir insan ve onun duygu fikirlerini almak benim için çok önemli. O yüzden de sanki böyle bir konu hakkında sizin fikrinizi alma niyetinde ve bu bunun için de bir iletişime geçme niyeti var arkadaşlar.
Ve bu kişi aranızda kadersel bir süreç olduğunu düşünüyor. Bakın aradaki bağın gerçekten de e, öylesine eften püften bir bağlantı değil, kadersel bir süreç olduğunu düşünüyor. Kaldı ki kupa ikilisi kartında ve kupa altılısı kartında bir ruh eşi bağlantısı vardır. Büyük ihtimalle siz e, bu dinlediğiniz insanla aranızda ruh eşi bağlantısı taşıyorsunuz arkadaşlar. E, fakat e, dediğim gibi burada bir buluşma erteleniyor. E, ya da bu buluşma ile ilgili henüz hazır olmayan bir insan olabilir. Hazır olmadığı için de e, ne söyleyeceğim, e, karşısına nasıl çıkacağım şeklinde e, ya da maddi kaygılardan dolayı bu şekilde düşündüğü için kendini geri çeken, bu buluşmayı erteleme niyeti içinde olan biri var. Ya erteledi ya da bunu ertelemeye çalışacak arkadaşlar. Fakat iletişim var, yani telefonla bir iletişim meydana gelecek gibi gözüküyor. Böyle bir karar almış. Şu anda buluşmayı erteleyeceğim ama iletişime geçme niyetim var. Hatta önemli bir konuyla ilgili onun fikrini almak istiyorum. Çünkü onun fikirlerine güveniyorum dediği, bir anlamda size ve sizin görüşlerinize saygı duyduğu bir durumu söz konusu. Burada zaten söylemiştim, hani bu kişinin size karşı duygularında herhangi bir sıkıntı yok. Ruh eşi bağlantısı olduğunu da görüyorum. Ve seçimini gerçekten de aşktan yana kullanacak olan, yani o benim duygularımı hak ediyor, o benim dostluğumu, o benim aşkımı hak ediyor ve bu ilişkinin hakkını verecek biri varsa o da bu insandır dediği bir durum var. Ve bu konuda size adilane yaklaşmak istiyor arkadaşlar. Bakın adalet kartını da burada verdi. Yani bu kişi artık seçimini sizden yana yapmak istiyor. Eğer bir başka insan için sizi terk ettiyse ya da araya giren düşmanlığı, düşmanlardan dolayı onların sözüne e, baktıysa burada tamamıyla ben diyor bu insanları egal edeceğim, ortadan kaldıracağım ve istediği şekilde adilane bir şekilde aşkla, aşk dolu bir halle onun karşısına çıkacağım diyor. Çünkü bu kişi çok fazla tükenmiş arkadaşlar. Özellikle de e, neyden tükenmiş? Gelgitli ilişki yaşamaktan. Yani bir var bir yok ilişki yaşamaktan. Aradaki ilişkinin arada kalmasından. Yani e, arada kalmış. Belki adı konamadı, belki işte çok gelgitli olduğu için tam olarak her iki tarafta ne yaşıyoruz, ne oluyor, ne bitiyor duygusunu anlayamamış olabilir. Burada bir tükenmişlik var. Evet, belli bir oranda kendisinin de bu ilişki için bir şeyler yaptığını düşünüyor. Ee, yani bunlar senin için belki küçük adımlar ama benim için gerçekten de büyük adımlar. Ve ben bunları yaptığım zaman kendimi her anlamda madden ve manen zorluyorum. Ve bu zorlama sonucunda da kimi zaman aslında kendi dünyama çekiliyorum. Bunun seninle bir ilgisi yok. Bunun benim kendi yaratılışımla, fıtratımla alakası var. Yorgun olduğum zaman, bir şeyler hakkında tükendiğim zaman bunu sana yansıtmak yerine kavga dövüş yapmaktansa kendimi geri çekmek istiyorum diyor arkadaşlar. Ve e, belki bunu hiç yapamadı diye diyor olabilirsiniz. İşte bu saatten sonra da belki bunu yapmak istiyor. Yani bir şeylerin üstüne böyle bodoslama gitmektense kırgınlık ve gerginlik olacağını anladığı anda Bir şeylerin kavgaya dönüşeceğini anladığı anda kişi artık kendini geri çekmek, o anda öfkesini, sinirini size boşaltmak yerine sessizliği, sükuneti tercih etme niyeti içinde olduğunu söylüyor. Çünkü belli ki bunları yapamadığı zaman çok fazla güç kaybetmiş ve ilişkiye de çok fazla güç kaybettirmiş, bunları bize söylüyor. Ve aranızda çok yoğun bir kimyasal çekim olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ne yaparsam yapayım ona kendimi, ona çekilmekten kendimi alamıyorum. Evet, ben özünde aslında aşka, ikili ilişkilere ön yargıyla bakan ve hatta ve hatta aşkta kalbi kırık bir insanım. Ama ne olursa olsun bir türlü kendimi ondan alamıyorum. Onu düşünmeden, onu hayal etmeden yapamıyorum ve ben onu kıskanıyorum diyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla bu kıskançlık duygusu size sahip olma güdüsünü tetikliyor. Ve burada aldığı en önemli kararlardan biri de bana kalırsa bu. Artık kişinin göz ardı edemeyeceği bir çekim ve yoğunlaşma var size karşı. Ve dolayısıyla bundan dolayı da size daha çok sahip olmak, sizin gözünü, gözünüzde iyi yere gelmek, sizi sürekli kendi denetimi altında tutmak ve hatta ilişkiyi kendi kurallarına göre yönetip belki belli bir oranda sizin üzerinizde kısıtlamalar yapma niyeti içinde de tamamıyla ona ait olun istiyor. Hatta bir kısmı sizi arkadaşlarınızdan, ailenizden, çevrenizden bile kıskanıyor olabilir arkadaşlar. Ama burada gördüğüm kadarıyla bu insan hem sahip olduğu maddi değerlere hem de sevdiği insanlara fazlasıyla bağlı. Onları böyle kendine göre yönlendirmeye çalışan ve hakimiyeti altında tutmaya çalışan, o benim mantığıyla hareket eden bir insan. Dediğim gibi kimyasal çekimin bunda etkisi çok büyük ama bunun dışında altı dolu bir ilişkiden bahsediyoruz. İki kartta da ruh eşi bağlantısını verdi ve aşıklar kartında zaten verdi arkadaşlar. Evet, belki ikili bir ilişkiden, bir evlilikten kaçıyor olabilir. Kimisi çocuk sahibi olmaktan kaçıyor olabilir. Ama sizin onun için doğru insan olduğunuzu değiştirmiyor bu durumlar. Ve dediğim gibi bir iletişime geçme niyeti var. Bir konuyla ilgili fikrinizi alacak. Buluşma şu anda erteleniyor gibi gözüküyor ama aradaki kadersel bağın son derece farkında olan ve artık bu şekilde buna uygun bir şekilde devam etme niyeti içinde olan bir insan söz konusu diyebiliriz. Evet, peki o halde bakalım bu söylediklerini yapabilecek mi? Bu insan size nasıl bir ilişki vaat edebilir? Şimdi ben bir de buna bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım burada söylenenleri acaba yapabilecek mi aklınızdaki insan? Bir de buna bakalım. Yani en kısa sürede, en kısa vadede bu insanla aranızda nasıl bir ilişki meydana gelebilir? Bu insan size nasıl bir ilişki sunabilir? Buna bir bakalım. Nasıl bir ilişki sunabilir bu insan?
Bakın yine Kılıç Prensi geldi. Aklınızdaki kişi özgürlüğüne son derece düşkün bir insan olabilir arkadaşlar. Ee, yani doğum haritası mesela bunda çok etkilidir. Doğum haritalarında e, burçlar, yükselen burç, ay burcu, bunlar çok önemli. Bakın bunlara bakabilirsiniz. Ee, ya da zaten biliyorum diyor olabilirsiniz ama bu kişi de gerçekten de böyle özgürlük duygusu inanılmaz derecede fazla. İşte ilerleyen dönemlerde bu özgürlük duygusu biraz fazla olduğu için e, bu insana sizin mesafeli yaklaşmanıza sebep olabilir. Ya da bir kısmınız artık bu insanın bu kadar özgür, başına buyruk, asi hareketlerine dayanamayarak artık seni terk ediyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani burada sizin tarafınızdan bir terk edilme ya da eskisi kadar hoş ve sıcak bir e, diyalog içinde olmama durumu söz konusu gibi gözüküyor. Çünkü dediğim gibi aklınızdaki insan gerçekten de özgürlüğüne aşırı derecede düşkün biri gibi gözüküyor. Bunun dışında arkadaşlar bu geri çekilmeniz sonrasında, yani bir kısmı için tam bir ayrılık, bir kısmı için de soğuk, mesafeli davranma e, neticesinde aslında siz şunu göreceksiniz. Ne kadar kendimle odaklanırsam, ne kadar kendime hizmet edersem aslında psikolojimi o kadar düzelteceğim. Yani burada aslında siz yapıcı bencilliğin ne olduğunu öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Ki yapıcı bencillik de nedir? Başkalarıyla sevgi alışverişini ve ilişki, ilişkilerini düzeltmek için önce kendinle olan ilişkini düzenlemektir arkadaşlar. Dolayısıyla bunu bir başkası sizin için yani yapacak değil ve siz belki de bunun farkına varacaksınız. Yani iyileşmem için, benim bir şeyleri sindirebilmem için ya da benim mutlu olabilmem için öncelikle ben demeyi öğrenmeliyim mantığına geleceksiniz. Ve dolayısıyla dediğim gibi kişinin bu uçarı ve e, özgürlükçü e, yanından bıkmış bir şekilde kiminiz bir ayrılık e, yaşayabilir. Kiminiz de yani ayrılık kararı alabilir, kiminiz de soğuk ve mesafeli davranıyor olabilirsiniz. Böyle bir durum açığa çıkıyor arkadaşlar. Bunun sonrasında kişi sizi takip etmeye devam edecek. Yani sizinle ilgili dikkati artacak diyebiliriz. Evet, işaretleri takip edecek. Evet, sizinle ilgili bir takım paylaşımlarda bulunabilir. Sizi gözlemleyebilir, uzaktan uzaktan bakabilir. Ama burada adım atma konusunda belli bir süre bir adım gelmeyecek. Yani karşınızdaki insan da sizi geri döndürebilmek adına ya da işte gönlünüzü alabilmek adına e, potansiyeli olmasına rağmen, ki bunu yapsa belki de hani bir şeyler yoluna girecek ama belli bir süre bunu yapmayacak arkadaşlar. Kişi de kendini e, geriye çekecek ve elindeki anahtarı aslında kullanmayacak diyebiliriz.
Ve bunun dışında arkadaşlar her iki tarafta e, belli bir oranda karmalarıyla yüzleşecek. Yani şu soruyu soracaksınız. Neden dönüp dolaşıp aynı şeyleri yaşıyorum? Neden sürekli e, farklı insanlarla, belki de aynı insanla dönüp dolaşıp aynı şeyleri yaşıyorum şeklinde bir düşünce içine gireceksiniz. Her iki tarafta da bir kara, kafa karışıklığı, her iki tarafta da kendi içinde çelişen duygular, birbirlerine karşı çelişen duygular açığa çıkacak. Ama bu size bir arınma getirecek arkadaşlar. Yani burada affetmek duyguları açığa çıkacak, burada arınma duygusu açığa çıkacak ve en önemlisi de bir takım yaşanmışlıklardan ders alma durumu açığa çıkacak ve sonrasında tılsım asıyla birlikte aslında güzel şanslar ve fırsatlar ayağınıza gelecek diyebiliriz. Ne zaman? Bir takım dersleri aldığınız zaman. Yani niye ben bu süreçleri sürekli yaşıyorum diye sorgulayıp her iki tarafta bunu yaptıktan sonra bir takım cevapları aldıktan sonra artık bir takım fırsatlar da sizlere gelmeye başlayacak arkadaşlar. Ve sonrasında siz bu insanla iş anlamında ya da duygusal düşünsel paylaşımlar anlamında tekrar bir fırsat yakalayacaksınız. Hatta bir kısmınız aynı iş yerinde çalışıyor olabilir, aynı mekanda vakit geçiriyor olabilirsiniz. Burada paylaşımlar artacak, düşünceleri paylaşmak, hayal ve hedeflere giden yolda ne yapılabilir şeklinde aslında dostane ve arkadaşça bir takım paylaşımlar da devreye girecek. Bu sırada siz bu insanla ilgili bazı detayları ve sırları öğrenmek isteyebilirsiniz arkadaşlar. Belki bunlardan öğrendiğiniz birkaç şey olacak ama tam anlamıyla kişiyi çözmeniz mümkün olmayacak gibi gözüküyor. Ee, ve e, bir şekilde hani siz de işi oluruna bırakacaksınız. Ama burada bir takım e, gerçeklerin gün yüzüne çıkması durumu söz konusu gibi gözüküyor e, arkadaşlar. Ve mutlak surette bu ilişki bir yenilenme süreci geçirecek gibi gözüküyor. Özellikle ilerleyen dönemlerde sizin bu ilişkideki gücünüzün arttığını söyleyebilirim arkadaşlar. Özellikle de sizin o fedakar, anaç e, duygularını olduğu gibi e, ortaya koyan, yani karşınızdaki insan gibi böyle maskeli değil de olduğu gibi evet seviyorum, evet e, sen benim için çok önemlisin e, şeklinde kendinizi ortaya koyduğunuz ve bu anlamda güç kazandığınız bir döneme gireceksiniz arkadaşlar. Aslında karşınızdaki insanı etkilediğiniz, onun size karşı bakış açısını değiştiren bir tutum da olacak bu aynı zamanda. Ve dediğim gibi bir yenilenme süreci açığa çıkacak. Bu şekilde aranızdaki eski kalıpları yıktığınız ama her şeyden önce kendi dünyanızdaki eski, işe yaramayan kalıpları yıktığınız, kendi iyiliğinize ve ilişkinin iyiliğine hizmet etmeyen her şeyin sonsuza kadar gitmesini istediğiniz ve çok daha güzel bir şekilde yenileyerek parladığınız bir dönem olacak arkadaşlar. Ee, özellikle sizin tutumunuz ve tavrınız karşınızdaki insanın da yenilenme yolunda e, daha fazla istek ve arzu hissetmesine sebep olacak. Yani burada sizin duruşunuz, karakteristik özellikleriniz birazcık ilişkiye yön verecek gibi gözüküyor. Ve son çıkan üç kart da inanılmaz güzel. Kupa ası, güneş kartı ve yirmi numaralı kartımız vazgeçme ilerle diyor. Burada da kupa ası ile birlikte duygularınızın çok fazla e, artacağını, hatta bazen mantık e, ilkelerinden uzaklaşarak tamamıyla duygularınızın esiri olacağınızı e, söyleyebiliriz. Burada dengelenmek çok önemli. Güneş kartı ile birlikte uzun süredir dilediğiniz, olmasını istediğiniz bir takım durumlar gerçekleşecek. Ve aklınızdaki insanla arkadaşlar aslında birbirinizden vazgeçmeden tamamıyla sıcak bir diyalogla ilerlediğiniz, eski çatışmaları, eski karmaları bir tarafa atıp yeniden birlikte el ele ilerlediğiniz bir süreç açığa çıkacak. Yani ilişkiye dair umudumuz var. Hayatımıza da bu umudu yansıtıyoruz şeklinde. Yani bir şekilde su akıp yolunu bulacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Ve burada bir sevinç de var tabii ki. Dolayısıyla istikrarlı ilerleyen, duyguların alabildiğine yoğun bir şekilde yaşandığı, adeta bir şelale olup taştığı güzel, sıcak bir ilişki ve günler sizi bekliyor gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi başlangıçta bazı konularda zorlanmanız da kaçınılmaz. Bunları da zaten söyledim arkadaşlar. Umarım tüm arkadaşlarım için her şeyin en güzeli en kısa sürede olsun ve tüm arkadaşlarım gerçekten değer gördükleri ve sevildikleri güzel kalplerde olsunlar en kısa sürede. Ve bakalım olumlamamız bugün bize ne söylüyor? Dönüşüme niyet ediyorum. Bakın aynı şey burada da söylendi arkadaşlar. Yenilenme ve dönüşüm. Dönüşüme niyet ediyorum, arınıyorum, yeniden başlıyorum, korunuyorum. İstediklerim oluyor, enerjimi doğru ve net kullanıyorum. Başarılıyım dedi. Çok güzel bir olumlama. Bu olumlamaları sıkça tekrarlayabilirsiniz. Gerçekten olumlu etkileri olacaktır. Bakalım Rumi ne söylüyor bize? Rumi kılıçların dokuzlusu dedi. O da şöyle söyler. Bu yolda ruhlar korku ile denenir. Bu yolda ruhlar korku ile denenir. Evet, herkesin denendiği şeyler farklıdır arkadaşlar. Her bireyin, her kulun sınavları farklıdır. Umarım her biriniz e, tüm sınavlarınızdan en iyi şekilde alnınızın akıyla geçersiniz arkadaşlar. Evet, umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.